Evet, şu an 29 saniye oldu. Burada bari bizim videomuz dönsün bence. Sıfırla. Yani F5 yap, evet. Bir kişi. Biz yazılanları buradan görebiliyor muyuz acaba? Evet, iki kişi vardı. Çıktı. Bir kişi geldi. Biz yazılanları buradan görebiliyor muyuz? İlk denememiz. <laughs> Şu an ne yapacağımı gerçekten hiç bilmiyorum. İlk denemem. Hoş geldiniz.
Gördüm evet. Hemen de nasıl 3 dakika geçti. Ay çıktık mı yalnız buradan? Gelin. Bir de yani biz kendimiz olmuş olsaydık demek ki ne olurduk. Şimdi şunlar ne işe yarıyor onlara bakmam lazım ya. Hiç bilmiyorum ki. Gerçekten hiç bilmiyorum. Deneme yanılma yoluyla yapardık bunu. Canlı sohbet. Tüm mesajlar gösterilir. Tamam. <clears throat> Yo benim ne diyor? Aynı anda YouTube'dan da girsek nasıl oluyor acaba? Ya bu canlı yayın işi gerçekten çok değişikmiş. Görünüyor mu orada? Görünüyor mu? Kaç? Nerede gözüküyor? Ha tamam ben göremiyorum. <clears throat> Hem bunlar şimdi bizim dur bakayım oynatmaya açık değildi. Biz aynı anda buradan da açmayı düşündük ama yapamadık bunu. Buradan nasıl yapacağız? Bakalım. Tamam buradan da canlı yayın deneyelim bakalım o zaman. Biliyorum. Gelen gidiyor. Yayın yap diyelim.
Bence yapma anne.
Niye?
Simsiyah bir şey olur. Evet.
Buradan gerçekten hiç yapmadım. Nasıl yapılıyor bunlarla?
Yorum var mı?
Başladı mı şimdi burada?
Yorum var mı? Belki yazılır. Ben katılmıyor çünkü.
Yazılıma bağlanın mı? Evet, ben buradan yayın yapmayı hiç bilmediğim için. Neyse telefondan yapalım artık bakalım. Hı hı. Kimse yok ki. Hı?
Sohbet.
Ne yapayım? Şimdi kendi kendime mi konuşayım? Yazılım bağlayın ne demek acaba?
Neyse. Buradan olmuyor bu anladığım kadarıyla. Yani şu işlerden anlayan biri bir yardım etse de. Bilgisayardan nasıl bağlanacağız bunu acaba? Neyse bizim de kendi kanalımız şöyle açık dursun bakalım. Evet, en mantıklısı bu. Demek böyle oluyormuş. Geliyor mu ses? Hoş geldiniz diyeceğim de kime? Hoş geldiniz diyeyim şimdi. Bak bilim kültür sanatla analı kızlı mutfağım da canlı yayındaymış. Maç varmış. Bilmem gelen bir iyi akşamlar falan dese kimin geldiğini göreceğim de. Peki F5 yapınca çıkıyor mu bizim canlı yayınımız burada? Biz de kendi kendimize bağlanabiliyor muyuz? Bakayım. <laughs> Niye yani çıkmış o? Şu an kimse izlemiyor. Aa, bu biz miyiz şu an? Tamam. Evet, en güzeli. Ha? Beğendiğim gözükecek yalnız, kendi beğendiğim. Ne kadar şey böyle, orası öyle, orası öyle, orası öyle. Demek dayı sen ben çıksak hiç alıntı olmayacaktı. Bir şey yapmıyorum ben. Niye öyle oluyor anlamadım.
Aklım karıştı.
Hı?
Aklım karıştı. Ne oluyor?
Bilmem. Böyle gözüküyor şu an.
A, B, C dedi yine. Neyse biz duralım böyle. 49 dakika şarjımız 49. Bir şey yapalım. Eyvah, A, B, C. Evet, yorumlara da buradan bakalım. Tamam ya, buradan evet.
5 kullanıcı izliyor.
Pisi. <laughs> Tam zamanında buldular. Bu iş ne kadar zormuş böyle. Ne kadar bana çok karışık geldi. Benim sesim acaba gidiyor mu? Bakayım. <laughs> Ha, mikrofonun sesi açık sanırım. Evet, böyle bir canlı yayın açalım dedik. İlk canlı yayınımız. İlk defa. Ne yapacağımızı bilemiyoruz şu anda hiç. <laughs> Şöyle kalsın bakalım. Hiç ayarlarını bilmiyoruz. İlk defa topluluğa açıldı kanalımız. Sizlerle birlikte paylaşalım istedik. Hoş geldiniz. Kimlerin geldiğini de görsem, görebiliyor muyum daha doğrusu? Buradan acaba okuyabiliyor muyum?
Anne beğensene.
Yusuf'la dayım da sizleri görmek istedi de. Önce dedik bir deneme yayını yapalım. Ondan sonra sizler de görünürsünüz dedim. Ama sanırım karşılıklı sohbet daha güzel oluyor böyle canlı yayınlarda. Yine bu dislike atan kişi burada bile dislike attı. Aslında bu canlı yayını açmamın bir sebebi de son bir hafta 10 gündür, ben bunu Instagram'da da söyledim. Son bir hafta 10 gündür kasıtlı olarak video izlenmeden dislike atan bir kişi var. Kim olduğunu bilmiyorum. Ve kendi kendime konuşuyorum. Ses gidiyor mu oradan? Yan odadan bir baksana. Git odana. Da zaten A, B, C diye başladı dayı da.
Kendim şimdi beğenirsem burada beğenmiş gözükecek. Olur mu öyle şey gözükecek? Ya normalde kimin geldiğini kimin gittiğini biz göremiyor muyuz? Biri bir yorum yazsa da görsem.
Canlı sohbet şeyleri var bak arkada. Altta. Anladım.
Ney?
Bak sağda komple canlı sohbet.
Bir şeyler yazın diyor. Tamam. Onu ben mi yazacağım kendim? Kendi kendime yazarsam nasıl çıkıyor orada?
A yaz.
Sen kendini izliyor musun? Bir dene bakayım odadan sesimi dene. Bir de merhaba yaz bakayım geliyor mu?
Ben de yazılmıyor.
Nasıl yazılmıyor?
Yorum yazılmıyor.
Niye? Oturumun mu kapalı?
Canlı sohbet yorum. Oturum var. Nereden yazılıyor ki? İki kullanıcı diyor.
Allah Allah. Neden yazılmıyor? Sen neden yazamıyorsun ki? Oturum mu açmak gerekiyor bu için? Bunu dahi bilmiyorum yani. Bir bak bakalım sesim geliyor mu? Hı?
Geliyor.
Duyuyor musun ki?
Hı hı.
Nerede duyuyorsun? Şu an sen benim yanımda olduğun için duyuyorsun.
Şu an duyuyorum.
Sesimin gelip gelmediğini kullanıcılarımız söylese ya ne iyi olur.
Bak açayım mı sesini şu an?
Aç bakayım. Evet geliyormuş.
Hı hı. Birazcık daha geçelim.
Neyse yazan da sağ olsun, yazmayan da.
Keşke bir yorum olsa da. Canlı yorumlar. İlk canlı.
Başladı seninki, hadi sen git içeri istiyorsan.
Yok. Bence.
Zaten şarjım bitecek gibi. Aa 20'ye düşmüş yalnız 49'dan. Evet ne yapacağız Yusuf? 20'den 20'ye düşmüş.
Bence bizim bir videoyu açalım. Öyle görünsün en azından. Değil mi? Değil mi?
Demin öyleydi, ayarlayamadım. Dur bakayım.
Şu gülen olsun.
Gerçekten bu şeymiş yani. Stresli bir işmiş. Şarjım da bitiyor zaten. Sizin sosyal mesajınızı şöyle verelim de.
Sesini açmayacağım.
Benim sesim duyulmaz. Acaba buralarda bir şeyler yazıyor da ben mi göremiyorum? Yusuf 17'ye düşmüş. Şarjım 17'ye düşmüş. 16. Hızlı düşüyor şarjım.
Ay. Benim de şarjım şu an 21.
Tamam, senin çok önemli değil. Benim gittikçe düşüyor. Evet. Evde kalmamızla alakalı aylar önce dayım ve Yusuf bir video çekmişti. Eyvah eyvah, şarjım bitiyor. Nasıl yapsak, şarj ver bana. Çık. Şu bilgisayarı senin getirmen lazım. Getir bilgisayarı.
Bilgisayarım
Ay, telefon kapanacak şimdi. Koy buraya. Altlığı getir.
Kitapları da getireyim. Getireyim kitapları.
Ne diyor? Eyvah eyvah. Üf, getir. Aç kapıyı, aç kapıyı, aç. Çok sıcak. Nasıl koyuyoruz ya?
Evet, umarım telefon kapanmaz. Şarja taktım fakat umarım kapanmaz. İlk canlı yayınımız. Çok heyecanlıyız. Ne yapıldığını hiç bilmiyoruz. <laughs> Hoş geldiniz. Bilgisayardan açmayı dahi bilmiyorum yani. Eyvah eyvah. %1. Evet, dayımla Yusuf aylar önce evde kalmalısın demişti. Yine tekrar eski günlere dönmeyiz umarım. Aynı anda hem bilgisayardan hem telefondan acaba açabiliyor muyuz? Bu niye böyle oldu Yusuf? Benim teknolojiyle imtihanım zaten. Ne kadar güzel bir fon. <laughs>
Keşke bir telefon koysaydık, daha güzel olurdu.
Ben dedim sana bir yelkenli koyalım, bir fon koyalım. Baksana şuna, gidiyor video. Aha, telefon gitti.